Son zamanlarda bildiğiniz gibi toplumun her aşamasında şiddete eğilimi sıklıkla görmekteyiz.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Hülya Ensari, şiddet içerikli oyun ve filmlerin çocukları etkisi altına aldığını söyledi. Ensari, son zamanlarda toplumun her kesiminde şiddete eğilimin sıklıkla görüldüğünü de belirtti.
Bu sağlıkta şiddet olabiliyor, aile içi şiddet olabiliyor, kadına yönelik şiddet olabiliyor, çocuklara yönelik şiddet vakaları oluyor. Hatta artık sosyal medyada görüyoruz, hayvanlara yönelik dahi şiddet manzaraları sıkça karşımıza çıkabiliyor.
Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Hülya Ensari, son yıllarda başta psikolojik ve fiziksel olmak üzere birçok anlamda şiddet durumuyla karşı karşıya gelindiğini kaydetti. Şiddetin ve bunun topluma sunum şeklinin çok sıradanlaştığına da dikkat çekti.
Şiddetin her türlüsü, işte bu psikolojik şiddet olabilir, fiziksel şiddet olabilir, birçok anlamda şiddet durumuyla karşı karşıya geliyoruz. Belki de bunların sebepleri üzerinde, bizi bu noktaya getiren durumlar üzerinde oturup düşünmekte ve belki dediğim gibi değerlendirme yapmakta fayda var. Son zamanlarda gerçekten hem şiddet olaylarına çok sık tanık oluyoruz, hem de bu manzaraları aktaran ve belki bundan hani çok ilginç bir manzara yakaladık deyip sosyal medyada paylaşan ve bundan keyif alan bir grup da var ne yazık ki. Hani gidip orada diyelim ki bir intihar girişimi veya bir şiddet uygulama sahnesine tanık olan bir kişi gidip önce bir yardım eli uzatıp müdahale etmektense bunu bir video kaydı yapıp sosyal medyada paylaşıp daha çok beğeni toplamak derdine düşebiliyor ve bundan keyif alabiliyor. Ne yazık ki böyle de bir çelişkili bir durumda içerisindeyiz.
Hülya Ensari, teknolojinin giderek yaygınlaştığı, sosyal medya iletişim ağlarının çok kullanıldığı günümüzde akıllı telefon, bilgisayar kullanım yaşının genç ve ergenlik dönemi, hatta oyunlarla çocukluk çağına kadar indiğine de işaret etti.
Bilgisayardaki oynanan oyunlardan izlenen dizi ve filmlere kadar ailelerin bu noktada çok dikkatli olması gerekiyor aynı şekilde. Ve bir yandan da tabii ki hem bunların çok yaygın kullanılması, bu davranış modelinin öğrenilmesi, benimsenmesine ve tekrar edilmesine sebep olabiliyor. Öte yandan eskiden diyelim ki aile içinde şiddete tanık olan çocuklar, gençler büyüdüklerinde bu davranış şeklini tekrar edebiliyorlardı. Ama şimdi işte bu akıllı telefon ve internet ağının yaygın olmasıyla beraber artık rol model kişilerin sadece ailesi olmuyor. Ailesinde belki şiddet uygulayan hiç kimse olmasa bile bu izlenen filmlerin, dizilerin Sosyal medyada takip edilen ünlülerin bu davranışı sergilemesi yine aynı şekilde gençlere, çocuklara örnek olabiliyor ve bu davranış modelinin tekrarlanmasına sebep olabiliyor.
Ensari, sosyal medya iletişim ağları kullananların paylaşımlarına, medya ve iletişim alanında çalışanların ise topluma verdikleri haberlerdeki içeriğe daha fazla özen göstermesi gerektiğini dile getirdi.
Yani tabii sadece kesinlikle şiddeti sosyal medya ya da teknoloji bağımlılığına bağlamamak lazım, o net. Biz sadece özellikle genç ve ergenlerdeki şiddete eğilimi arttıran faktörler arasında bunun da artık ciddi bir rol almaya başladığını söyleyebiliriz. Teknoloji giderek arttığı için sosyal medya ve sosyal iletişim ağları artık çok yaygın kullanıldığı için ve önümüzde henüz bu sürece hazırlıklı olmayan grup bu gençler olduğu için, ergenler olduğu için bu konuya özellikle dikkat çekip elimizdeki bu ciddi potansiyeli, yani henüz daha her şeye açık olan, her tür yeniliğe, pratikliğe, değişime açık olan bu grubu bizim daha kontrollü bir şekilde elden kaybetmeden önce tedbirimizi alıp dediğim gibi mümkün olduğu kadar onlarla daha çok zaman geçirerek, onları daha çok dinleyerek, anlamaya çalışarak ve internet kullanımı, telefon kullanımını, bilgisayar kullanımını ihtiyaç halinde kullanılmasına izin verecek şekilde kontrolün onlarda değil biraz daha ailenin kontrolü altında olmasını da teşvik edecek şekilde dikkat etmek lazım. Öte yandan sosyal medya iletişim ağlarını kullanan medya iletişim alanında çalışan herkesin verilen haberlerde, haberlerin niteliğinde, dizilerde, televizyonda, oyunların içeriğinde bunları hazırlayan herkesin de bence çok dikkat etmesi lazım.
Hülya Ensari son olarak şiddetin televizyonda, dizilerde, filmlerde, bilgisayar oyunlarında veya medyada giderek çok daha yer almasının şiddetin normalleştirilmesi sürecini pekiştirdiğini anlattı.
Hani basit bir oyun diyoruz ama bir oyunlara bakıyorsunuz. Kişi karşısındaki o bilgisayar oyununda karşısındakini öldürdüğü sürece puan alan birçok oyun var. Hep savaşa dayalı oyunlar var. Ne oluyor? Bunların karşısında bu süreçler, bu sahnelerin sıklıkla yoğun her yerde yer alması. İşte diziye bakıyorsunuz, en çok reyting alan dizide ki dizi kahramanının şiddetle bir çete lideri olduğunu görüyorsunuz. Filme bakıyorsunuz, çok ünlünün çok takipçisi olan birisi aslında hep bir şekilde şiddetle almış olduğu rollerle ünlü olmuş örneğin. Bu ne oluyor? Bunun bu kadar işte televizyonda izlenmesi, dizide işlenmesi, filmde işlenmesi Haberlerde işlenmesi, diyelim ki büyük puntolarla haberin işlenme şekli de çok önemli. Hani teşvik edici bir şekilde o haber sunulursa ne oluyor? Bütün bunlar hep gençlerin kafasında hem rol model olarak bunların alınmasına, kahraman ve ünlüler için söylüyorum. Televizyon kanalları vesairenin yine aynı şekilde bütün bunları düşünmeleri gerekiyor. Yani çünkü onu tüm toplumu etkiliyor oradaki bir sahne.